Daha önce bir egodan bahsetmiştik ki ego biliyorsunuz bu spiritüel öğretilerin tam böyle bel kemiği, çok da böyle merkezde yer alan bir kavram. Bunu iyi anlamak çok önemli demiştim. Ego sayesinde bizim bir benlik algımız vardı ama bu benlik algısı sınırlıydı. Sınırlı olması ne demek? Duyu organlarımıza güveniyor, 5 duyuya güveniyor ve bu 5 duyunun bize getirdiği bilgilere bağlı olarak zihinsel süreçlerini, idraklerini ona göre ayarlıyor, ona göre karar veriyor demek. Peki sınırlı benlik algısıyla algıladığı şey, egolu düşünce yapısının algıladığı şey ilk etapta ne? Fizik bedeni. Yani sorduğum zaman bu dünyadaki X kişisine sen kimsin diye o bana diyor ki ben Ayşe'yim. Ayşe kim? Ayşe bu beden. Yani şu an karşında duran kişi bu beden olarak tanımlıyor. Doğal olarak egonun yani sınırlı benlik algısından kurtulmanın önemli olduğundan bahsettik. Neden? Çünkü bizim sadece fiziksel bedenimiz yok. Gerçekte bu fiziksel bedenin, bu fiziksel bedeni kapsayan bir zihinsel bedenimiz. Onun da gerisinde bir duygusal bedenimiz, onun da gerisinde bir ruhsal bedenimiz gibi eterik bedenlerimiz var. Bizim mantıken bile, sadece fikirde bile bu gerçekliği kabul edebilmemiz gerekir ki bunun üzerine adım atabilelim. Yani ben hayır öyle şeyleri ben görmüyorum ki. Yani ben şu anda baktığım zaman sana auranı görmüyorum. Ama Kirlian fotoğrafçılık tekniği örneğin aurayı gösteriyor. Olsun, ben gözümle görmüyorum. Görmediğim şeyi kabul etmem dediğin zaman sen oradaki kapıyı kapattın. Oradaki gelişime, oradaki yeni belki yaşayacağın idraklere kendini kapattın. Çünkü neden? Bakış açın egolu. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bakış açın egoluysa kendini, bilincini geliştirmeye, yeni realiteleri keşfetmeye açık tutamazsın. Diyelim ki biz egolu bakış açımızdan kurtulduk ve fiziksel beden algısının ötesine geçtik. Yani diğer bedenlerimizin de varlığını kabul ediyoruz ki biz bu bedenlere fiziksel olmayan anlamında süptil bedenler diyoruz. Süptil bedenlerimizin birbiriyle iletişim kurabilmek için enerji kanalları vardır. Ve bu enerji kanalları en nihayetinde bizim fiziksel bedenimize de bağlanarak birbirlerine bilgi alışverişinde bulunurlar. Bu bilgiyi de taşıdıkları enerji yoluyla aktarırlar. Bu yüzdendir bizim aslında zihinsel süreçlerimizin, psikolojik sıkıntılarımızın, örneğin travmalarımızın sürekli aklımıza takılan mesela kontrol etme isteği yahut takıntılı düşüncelerin fiziksel bedene de bir yansıması olur. Bu yansıma nereden geliyor dedik? Kanallardan. Bu kanallara Uzak Doğu'da Doğu ezoterik felsefesi nadiler diyor ve bunlar enerji kanalları anlamına geliyor. Yani süptil bedenlerimizin her birisi kendi içerisinde nadiler vasıtasıyla enerji akışında bulunuyor, alışverişinde bulunuyor ve bu nadiler fiziksel bedenime de bağlanarak aynı enerji alışverişini fiziksel bedenle diğer eterik bedenler arasında da sürdürmeye yarıyor. Nadiler aslında ortalama 72.000 adettir deniyor. İrili ufaklı nadilerimiz var. Ve bu 72.000 adetten en çok önemli olan enerjilerin birleştiği kapılar, yani enerjilerin yoğunlukla oluşturduğu, bir araya gelerek kesişme noktalarında oluşturduğu kapılara da çakralar adını veriyoruz. Bu çakralar aslında enerjiler birleştiğinde Sadhguru der ki enerji birleştiği zaman üçgen formunda birleşir ama kesişir ama bunlar daha sonra sirküle olan, yani kendi içinde dönen bir daire gibi şekil alırlar. Doğal olarak biz onlara çakra, yani tekerlek, yuvarlak anlamına gelen çakra deriz. 72.000 nadinin iletişimde bulunurken bir araya gelerek yoğunlukla kesiştiği bu çakralardan özellikle 114 tanesi yine Sadhguru'ya göre ana çakralardır. Bu 114 taneden 6 tanesinin üzerinde çalışmaya gerek yoktur. Belli bir ruhsal tekamülü gerçekleştirmiş kişiler için o 6 çakra bonus olarak dengelenecektir. Ama geri kalan, yani 6'yı 114'ten çıkardığınız zaman geri kalan 108 sayısı, ki bu 108 gerçekten çok önemlidir yoga felsefesine göre. 108 tane çakranın üzerinde çalışılabileceği sistemler de yaratmıştır Doğu felsefesi. Neden çalışmak ister onların üzerinde? Çünkü onların akışını pürüzsüzleştirmek ister. Oradan geçen, o çakralardan geçen enerji düzgünce, efor sarf etmeden, çok çaba göstermeden akabilsin ister. Çünkü böylelikle sağlıklı ve huzurlu, daha etkili bir hayat yaşayabiliriz. Yaklaşık olarak 21 tanesinin düzgün çalışması demek. Temelde 21 tanesinin idare eder, yani vasatın üstünde düzgün çalışıyor olması demek bizim bu dünyada yaşarken etkili bir biçimde yaşayabilmemizi, sağlıklı kararlar alabilmemizi, bu dünyada merkezlenebilmemizi sağlar. Eğer ki, yani şöyle diyelim, temelde 21 tane çakramız düzgün çalışıyorsa tatmin edici bir hayatımız vardır maddi alemde. Mesela 21 tane çakramın çalışıyor olması demek, örneğin benim fiziksel bedenimden hemen sonraki bedenlerime doğru algım, şuurum, bilincim genişliyor. Anlama kapasitem, bilinç seviyem yükseliyor demek. Yani titreşimim yükseliyor demek aslında bir anlamda. Doğal olarak 21'in üstüne çıktığımda, 30'a, 40'a, 50'ye, 60'a çıktığımda olacak olan şey bu gerçekliğin de üstüne çıkmak. Bununla neyi kastediyorum? Algım artıyor. Çakralarım düzgün çalışmaya başladıkça elektromanyetik alanım genişliyor. Çünkü o çakraların düzgün çalışması, birbiriyle düzgün iletişim kurabilmesi demek. Örneğin buradaki kapının şuradaki kapıyla da bağlantıya geçebilmesi demek. Bu iki kapıyı, oradaki 5 kapıyı birbirine bağladığın zaman eskiden şu kadarcık olan manyetik alanım artık bu kadar. Doğal olarak ben bu kadar manyetik alanla Örneğin burada tam bu noktada nefes çok önemli. Çünkü bize hakikati getiren şey aslında bizim bedenlerimiz içerisinde dolaşan yaşam enerjisi denen pranayı sağlayan şey nefestir. Nefesin de bu ne kadar geniş bir elektromanyetik alanda sizinle beraber bu hayatta dans ettiği çok önemli. Çok önemli bir şey. Kısıtlıysa sığ bir nefese sahipseniz o zaman elektromanyetik alanınız daha dar olacağı için kendinize çekeceğiniz deneyimler, tatmin edici, coşku verici deneyimler daha az olacaktır diyebiliriz. Sayesinde aldığımız nefes daha sonra eterik bedenlerimize geçerek oradaki enerjiyi oluşturur. Eterik bedenlerimizdeki dedik ki nadiler vardır, yani kanallar ve bu kanallar bahsettiğimiz nefesten gelen enerjinin akışını kendi içlerinde sağlarlar. Bu kanallarda akan enerji en nihayetinde bizim yaşam enerjimiz olur. Yani önce nefesi aldık, fiziksel bedenimizden eterik bedenlerimize geçirdik ve bu eterik bedenlerdeki kanallarda dolaşırken aynı zamanda bize yaşam gücü, force, life force denen yaşam gücünü de oluşturdu. Bizim yaşam gücümüz, yaşam enerjimiz aslında Kundalini Yoga'ya göre pasif bir enerjidir. Ve bu enerji omurgamızın en altında, kök çakraya, birinci çakraya denk gelen yerde 7 çakranın, 7 temel çakranın yarısı kadar, yani 3,5 kere kendi etrafında dönerek oluşmuş sarmal bir yapı. Ki bu sarmal yapıya da yılana benzetirler. İşte bu kök çakrada oturan yılan aslında bizim mesela yine çok bilindik bir örnek ama tıbbın kullandığı, modern tıbbın kullandığı bir amblem vardır. Bu amblemde bir asa vardır. Hermes'in asası. Bu asanın etrafında birbirine çaprazlanarak gelen, dolanarak, asanın etrafında dolanarak gelen iki tane yılan bulunur. Bu omurga bu anlamda çok önemlidir ve aslında oradaki asa da bu arada omurgayı temsil eder tabii ki. Asanın etrafında dolanan o iki yılan ise bizim omurgamızın yine kök çakradan başlamak suretiyle omurgamızın iki yanında bulunan Ida ve Pingala enerjilerimizi sembolize eder. Nedir peki bu enerjiler? Ida kök çakradan başlar ve omurganın sol tarafında köklenir. Önce sağa, sonra sola, sonra sağa, sonra sola derken en son başladığı yerin zıttı olan sağ tarafta, yani Agna çakraya, 6. çakramıza, 3. göz dediğimiz bölgemize gelen yerde akışını bitirir.
Ve Ida bizim dişil enerjimizdir. Sağ tarafta, omurgamızın sağ tarafında ise Pingala enerjimiz vardır. Ve Pingala sağ taraftan başlar, diğer çakrada sol, öbür çakrada sağ, sol, sağ derken Agna çakraya gelir, yine o da orada akışını keser. Bu sefer sol tarafta bitirir. Ida ve Pingala enerji kanallarımızı biz gün içerisinde sürekli olarak birinden diğerine geçmek suretiyle kullanırız. Yani bizim yaşarken gündelik hayatta bazen eril enerjimiz aktif ön plandadır. Bazen dişil enerjimiz aktif ön plandadır. Şimdi bunların detaylarına çok fazla, yani bu enerjilerin özelliklerine çok fazla girmek istemiyorum. Bu enerjilerin birbiriyle uyumlu bir biçimde, dengeli bir biçimde akış gösteriyor olması gerekir. Ancak Ida ve Pingala'nın omurganın iki yanında yer aldığını söyledik. Bir de omurganın tam ortasında Shushumna adı verilen bir enerji kanalımız var. Shushumna bizim kundalini enerjimizin o işte kökte sarmal bir biçimde oturan kundal dediğimiz yapıda oturan enerjimizin takip edeceği yolu çizen, güzergahı belirleyen enerji kanalı. Shushumna, orta, nadi. Kundalini enerjimiz ateş elementinin özelliklerini gösterir. Bu demek oluyor ki normalde varlık ya da enerji, yani dünyada fizik kurallarına göre normalde yer çekimine boyun eğmesi gerekirken ateş elementinden olduğu için, ateş özellikleri gösterdiği için kundalini enerjimiz yer çekiminin zıttı istikamette hareket edebilir. Bu yüzden omurga boyunca yükselebilir. Onun yükselmesini sağlayacak türlü türlü şeyler var. Tabii bu da bu videonun konusu değil ama Kundalini yoga pratiği, bazen hatha yoga pratiği, bazı vuruşlar, dokunuşlar, bazı, yani çok uzun yıllar yapılıyor bu arada bu pratikler, yoga pratiklerinden bahsediyorum ama bunlar bazen mesela hayatımızda yaşadığımız çok büyük duygusal travmalar, bazen de çok ilginç bir biçimde hiç sebebi olmayan, yani hiçbir öğretiye ait bir çalışma yapılmadığı halde, hiçbir bir hazırlık yapılmadığı halde durup dururken kundalini enerjisinin uyanmasını yaşayan insanlar vardır. Kundalini enerjisinin uyanması, yaşam enerjisinin ayağa kalkması aslında çok anlık bir deneyimdir. Daha önceden geldiğini öngörmeniz, özellikle de bu konularla hiçbir ilginiz yoksa neredeyse mümkün değil gibidir. Ama önemli olan Shushumna Nadi'den önce Ida ve Pingala dengeli bir biçimde enerjilerini dengeli ve eşit bir biçimde akışa katabildiler. Daha sonra bir sebepten, özellikle de ego gözlüğü düştüğü anda, yani bırakmayı, salıvermeyi, teslim olmayı başardığımız bir anda, kendimizi daha yüksek gerçekliğe mental olarak açabildiğimiz anda bizim kundalini enerjimiz omurga boyunca yükselir ve Ida ve Pingala'ya kıyasla bir tek Shushumna Nadi tepe çakramızla, yani diğerleri çünkü 6. çakrada 3. göz çakrasında ne yaptı? Durdular. Ama ortadaki Shushumna Nadi'nin tepe çakramızla bağlantısı vardır. Yol boyunca yakarak, özellikle önünde de blokajlar varsa, şimdi blokajı olmayan bir yolda, engelleri olmayan bir yolda rahatlıkla ilerleyebilir. Ama çakraların dengesiz, uyumsuz olduğu yerler varsa, çakralar etrafında blokajlar oluşmuşsa yıllar içerisinde, o zaman da hiç önüne geleni tanımadan yakarak ilerleyen bir muazzam bir güç diyelim. Bu güç yukarıya çıkarken, bu arada şuna da değinmek istiyorum. Bu çok ilgimi çeken bir konu olmuştu. Ramtha galiba Daha Yüksek Realiteleri Yaratmak kitabında bu işte beyinle kundalini enerjisi arasındaki ilişkiyi açıklarken der ki kundalini enerjisi yükselecekse eğer önce hipotalamus bir muhafızdır ve bu hipotalamusun o enerjinin yükselmesine izin vermesi gerekir. Yani tabii bunlar eş zamanlı oluyor vücutta. Kundalini enerjisi bütün pılını pırtını toplayıp yukarı çıkmış, 5. çakraya geçmiş, 6. çakraya geçmiş, kapıyı çalmış. O sırada hipotalamus yok ben açmıyorum giremezsin demiyor. Ben ayağa kalkacağım dediği anda hipotalamus diyor ki anlık olarak, yani hipotalamus bunu görüyor ve diyor ki yapma, çünkü bu kişi bu uyanışa hazır değil. Çünkü bu kişi senin ortaya çıkaracağın bu muazzam enerjiyi kaldıramayabilir. Yani ruhsal olarak daha önce bahsetmiştim. Bizim bu yağan lütfu, sürekli üzerimize yağan uyanış lütfundan aslında sebeplenebilmemiz için kabımızın oluşması gerekiyor. Uygun bir kabı oluşturmuş olmamız gerekiyor. Kişi o uygun kabı oluşturduğu zaman hipotalamus uyanacak olan kundalini enerjisine okey veriyor, kapıyı açıyor ve kapı açıldığı zaman, tabii bunun da yine ayrı bir video konusu olabilecek kadar uzun bir şey. Beynin içerisinde bu enerjinin gezdiği yerler var. Bazı hiç kullanılmayan beyin bölümlerini aktive etmek suretiyle bazı kişilerde tepe çakraya ulaşıyor, bazı kişilerde neokortekste kalıyor, bazı kişilerde. Yani bizim bilinç seviyemiz kundalini enerjisi, uyanan kundalini enerjisi tarafından ulaşacağımız bilinç seviyemiz de kişiden kişiye değişiyor. Bu bilincin tepe çakraya vardığı zaman enerjimiz kişinin gözlerinde, yani göz çevresinde sanki bu denizde takılan şnorkeller vardır ya, öyle bir şnorkel taktığınızı düşünün ve bu şnorkelin etrafında her yerinde nokta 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 ışıklar çıktığını düşünün. Yani baktığınız, karşıya odaklanıp baksanız bile gözünüzün etrafında ışıklar görüyorsunuz ki bu deneyime aydınlanma denmesinin sebebi de bu.
Çünkü resmen gözünüzden ışıklar çıkıyor. O enerji ortaya çıktığı anda, tepe çakranıza ulaştığı anda bu deneyimi yaşayan insanlar için bir daha geri dönüş yok. Bu deneyimi yaşayan insan o anda gözünden ışıklar çıkan, etrafında sadece ışık gören insan için üçüncü gözünün, bu üçüncü göz noktasının çok fazla ağrıması, başın böyle çatlayacak gibi zonklaması, tabii bir sürü fiziksel semptom var. Yine ayrıca bunları da konuşuruz. Ama birlik hali, tevhid coşkusu dediğimiz yer işte bu tepe çakradan açılan kapıyla üst realitelere bağlandığımız an. Yuvaya dönüş hissi burada. Genişleme, büyüme, yani şuradan dördüncü çakradan itibaren sanki bedeni bırakıp, biz hep ne olarak bildik, ruh bedenin içindedir. Ama hayır, aslında o birlik anını yaşarken şunu hissediyorsunuz, beden ruhun içindedir. Doğal olarak bu genişleme hissi, hafifleme hissi, coşkun duygular dediğimiz aşırı hani ilahi aşk, ilahi sevgi, sonsuz merhamet, sonsuz bir hani bir sınava tabi tutulma, ceza verilme, eleştirilme, yargılanmadan ziyade sonsuz bir merhamete nail olduğunuza dair bir his. Bütün bunlar sizde yuvaya döndüğünüze dair bir duygulanım oluşturuyor. Ve bu sırada siz bunları yaşarken aynı zamanda 5 duyu organınız hiçbir şekilde çalışmıyor. Onlardan bilgiyi almıyorsunuz ama metafiziksel olan, yani fiziksel olan duyularınızın üzerine metafiziksel olan duyularınız vasıtasıyla bilgi almaya başlıyorsunuz. O anda siz bunun farkına varmasanız bile bu uyanış deneyimi sonrasındaki günlerde bu bilgiler sizde açığa çıkmaya başlayacak ve siz bu aldığınız bilgileri nereden bildiğinizi, ne şekilde aldığınızı bile belki fark etmeyeceksiniz. O anda anlamlandıramayacaksınız. Ama ilk etapta yüksek realiteyi görüp onu anlamak, o realitenin kimyasına, tıpkı bu realitenin kimyasına aşina olduğunuz gibi aşina olmak, bu kundalini enerjisinin uyanıp tepe çakrasına ulaşmasıyla oluyor. O zaman görünen dünyanın ya da gördüğünüzü zannettiğiniz dünyanın gerçekte hakikatini anlıyorsunuz. Hani deniyor ya, eşyanın hakikati. Eşyanın hakikatini kundalini enerjisi yükselip tepe çakraya vardığında anlayabilirsiniz. Dedik ki kundalini enerjisi tepe çakraya ulaşabilirse ortaya muazzam bir güç çıkar. Muazzam bir güç açığa çıkar. Ve bu güç kişiyi geri dönülemez bir bilinç seviyesine, tekamül aşamasına ulaştırır. Bu güç sayesinde Bu kişinin artık hayatı, algılama şekli değişecektir. Kişisel ilişkileri, sosyal duygusal ilişkileri komple dönüşecektir. Bu kişi hayata dair algılamaları komple kırılacaktır. Doğal olarak karmik borçları denen, karmadan getirdiğine inanılan bu karmik borçlar temizlenecektir. Daha önceden kişinin algılamasına, inanışlarına bağlı olarak oluşturduğu bütün o inanç baloncukları pıtır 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 patlayacaktır. Çünkü şu an elinde yepyeni bir deneyim var. Hakkında hiçbir fikir sahibi olmadığı bir realiteye, bir gerçekliğe uyandı. Kendi ruhuna uyandı, kendi hakikatine uyandı. Bir daha istese bile eski bakış açılarına dönemeyecek. Ha, bu onları hiç hatırlamayacak anlamına gelmiyor. O bakış açılarını hala hatırlayacak. Hala başka insanların, örneğin kundalini uyanışı yaşamamış, bu deneyimi yaşamamış insanların ne şekilde gördüğünü çok iyi bilecek. Ancak kendisi artık o şekilde görmeyi tercih etmeyecek. Yani bir madalyonun iki yüzü gibi düşünelim bunu. Eski bakış açısı, inanç sistemi, algılama şekli hala orada. Onun neye benzediğini hala çok iyi biliyor ve bu algılama şekli onda ego oluşturmayan, yani sınırlı sınırlı, peşin, hükümlü, ön yargılı kararlar vermesine sebep olmayan yepyeni, taze, fresh bir algılama şekli. Doğal olarak hayatı deneyimden önce yaşadığı hayatına pek de benzemeyecek.